Elmas, hadi kalk topla şunları. Bak en sonunda Nazan Hanım'ı getirteceksin buraya. Anneni de babanı da kahredeceksin. Ya yalvarırım bir kez olsun kendinden başkasını düşün ya. Anneni düşün yalvarırım. Bildiği kadarı zaten kahretti kadını. Yaptığın her şeyi öğrenirse ne olur Elmas? Kendine de etrafına da yeterince zarar vermedin mi?
Sen göreceksin. Kârı da zararı da sen göreceksin. Kim kârdaymış, kim zarardaymış hepiniz göreceksiniz, anladın mı? Hepiniz.
E, Elmas! Elmas dur! Elmas dur dedim sana!
Hayırdır? Ne oluyor bunlar Hafize?
Elmas!
Kızlar işte. Kim bilir yine niye didişiyorlar.
Ne oluyor Nur?
Elmas dur! Elmas dur dedim! Ne yapıyorsun be, çıldırdın mı sen? Nereye gidiyorsun böyle?
Aa, nereye gidiyorum acaba?
Elmas, kendine gel Elmas. Ne yapıyorsun sen?
Çekil önümden, bak şimdi ne yapıyorum gör.
Bak ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum ama buna izin vermeyeceğim.
Sen kimsin ya? Sen kimsin geri zekalı? Senden izin isteyen mi var acaba?
Kafayı mı yedin sen be? Gel şöyle.
Bak bırak kolumu, çok fena olacak ha.
Elmas, aklını başına almadan bırakmam. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Delirdin mi sen? Ne olacak sanıyorsun? Ha? Yaptıklarınla yeterince başını yakmadın mı? Daha ne uğraşıyorsun? Oraya gidip ne elde edeceğini sanıyorsun ha?
Tamam ya. Tamam haklısın. Benim öyle bir an gözüm döndü. Tamam haklısın şimdi gidelim. Efendi efendi ben bavulumu toplayayım.
Bak, buradan gidişin olaylı olmasın. Halam zaten perişan halde. Babana daha ne söyleyeceğimizi bile bilmiyoruz. Gel, sakin sakin konuşalım.
Tamam sakin sakin. Tamam.
Bak, ben sana yeni bir başlangıç yapman için biraz para vereceğim. Emlakçı, depozito falan yani, hiç değilse.
Nur, sen çok iyisin ya. Gerçekten ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim hiç bilmiyorum. Ne diyeceğim biliyor musun sana? Şey, diyeceğim ki... Demeyeceğim ya. Vazgeçtim.
E, Elmas?
Ağzıma şu son lokmamı attığım gibi gider o müştemilatın kapısına dayanırım. Kimse de beni durduramaz, o kadar söylüyorum.
Anladık Nazan. Anladık yeter. bin beş yüz kere söyledin.
Vallahi Nazan sabahtan beri elmas elmas içimiz dışımız elmas oldu. Sus artık yeter.
Allah Allah ya. Ben sanki keyfimden sayıklıyorum Elmas Hanım'ı. Ya siz inadınıza mı yapıyorsunuz ya? Ne zaman gidecek bu kadın diyorum, ne zaman?
Hiçbir yere gitmiyorum.
Elmas.
Duydunuz mu beni Kozan ailesi? Ben buradayım ve hiçbir yere gitmiyorum. Herkes beni duydu mu?
Var ya ben şimdi...
Nazan! Nazan.
Elin o...
Bana bak, sen düzgün konuşacaksın benimle.
Elmas kes sesini. Ya bu kadın bizim yatak odamızı bastı. Dün gece geldi evimizi bastı. Şimdi de kahvaltı sofrasını basıyor. Hiçbirinizin kılı kıpırdamıyor ya. Tamam. Tamam. Ben oturdum. Oturdum. Hadi ben oturdum. Kocam kalksın. Kalksın da metresinin ağzının payını versin. Ya Cahit sen hala oturuyor musun ya? Hala şu kadını car car konuşturuyor musun sen ya?
Sen dur daha, ben daha konuşmadım ki.
Elmas lütfen yeter saçmaladığın, gidiyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Nazan hanımefendi. Sen şimdi merak etmiyor musun benimle konuşacağım? Ya da kocan dün gece sana çıtlattı mı yoksa? Ondan benden kurtulmak istiyorsun ha? Korkuyor musun sen?
Cahit ne diyor bu kadın?
Nazan tamam.
Cahit bu kadın ne diyor söylesene!
Kendine gel.
Hemen şunu gönder yoksa ben kendim göndereceğim.
Elmas lütfen hadi.
Gönderemezsiniz Yiğit Bey.
Bana bak. Seni kendi ellerimle buradan atmadan hemen defol git evimden.
Yok. Yok, bu sefer sizin bile gücünüz buna yetmez. Çünkü Yiğit Bey, sen karnında senin yeğenini taşıyan bir kadını kapının önüne koymazsın. Evet. Hamileyim. Cahit'in çocuğuna hamileyim.
Ya Hafize inadına mı yemiyorsun sen? Bana agobun kazı gibi yediriyorsun, yediriyorsun. Şiştikçe şiştim vallahi ya.
Ye sen ye, afiyet olsun. İclal Hanım rejim yemeği istediydi. Ben bir mutfağa gitsem de ne istiyormuş bir baksam.
Hı, öyle.
Kalk Nazan.
Elmas doğruyu mu söylüyorsun? Lütfen bana doğruyu söyle. Doğru mu söylüyorsun?
Üf, çekil başımdan be.
Cahit ne diyor bu? Ha? Doğru mu söylüyor? Cahit bir şey söylesene.
Eh, hadi artık Cahit. Açılsın o dilin. Bak artık herkes her şeyi biliyor. Karnımda senin çocuğunu taşıdığımı herkes biliyor. Ne yapacaksın şimdi? Ha? Ne diyeceksin?
Elmas!
Ben... Ben şimdi ne diyeceğim biliyor musun Elmas? Ben ne diyeceğim biliyor musun? O karnındaki çocuk herkesten olabilir. Ama benden olamaz. Niye biliyor musun Elmas? Çünkü... Çünkü... Ben kısırım. Kısırım ben. Duydun mu beni? Ben kısırım. Evet. Kısırım ben. Evet. Herkese Nazan kısır dedik. Çünkü ben... Ben daha fazla üzülmeyeyim diye. Ezik Cahit, Ezik Cahit daha fazla ezilmesin diye herkese Nazan kısır dedik. Ama kısır olan benim. Nazan değil benim.
Tamam Cahit gel.
Bırak. Duydun mu Elmas? Duydun mu? Ben kısırım. Duydun değil mi beni? Hepiniz duydunuz değil mi? Kısır olan benim. Ben. Nazan değil.
Olamaz. Cahit olamaz. Sen kısır değilsin, bu mümkün değil.
Tamam Cahit tamam sakin ol gel. Nur götür şunu.
Benim kısır.
E, Elmas hadi gel.
Bırak beni.
Tamam Cahit tamam. Tamam gel. Tamam.
Olamaz ya. Cahit! Cahit neredesin? Cahit!
Ha Nur, Nur Allah aşkına ne oluyor söyle halacığım.
Hala, hala sonra konuşuruz.
Ay sonra sonra.
Elmas! Ya.
Nur! Ne oluyor yavrum bir şey söyle. Ne oluyor kızıma? Halacığım bir şey söylesene bana.
Hafize? Ne oluyor ya? Ne bağırıyorsun?
Cahit neredesin? Ha neredesin ya?
Elmas atla. Atla dedim.
Cahit kısır değil. Allah belamı versin kısır değil.
Tamam tamam konuşacağız. Tak kemerini.